Yine anketimizde ortaya çıkan bana göre önemli sonuçlardan bir tanesi, okul formasının öğrenciler açısından fırsat eşitliği sağladığını düşünüyor meslektaşlarımız, değerli arkadaşlarım. Biz bunu Türk Eğitim-Sen olarak önemli gör- görüyoruz. Nitekim öğrencilerde serbest kıyafet uygulamasının başladığı yıllarda da sendikamızın yapmış olduğu çalışmalarda, anket çalışmalarında bu sonuç o zaman da ortaya çıkmıştı. Bugün hala geçerliliğini koruyor kıymetli arkadaşlarım. Eğitimin asli unsuru, taşıyıcı kolonu hepinizin takdir edeceği üzere öğretmendir. Öğretmenlerimizin de fırsat eşitliğine sahip olması, eğitimde yaşanan e, arızanın giderilmesi ve hedeflere ulaşılması noktasına sanırım e, başat unsurlardan geliyor. Bunu da sorguladık anketimizde. Ankete katılan meslektaşlarımızın yüzde yetmiş üç nokta onu öğretmenlerin eğitim öğretim ortamlarında aynı fırsatlara sahip olmadığını ifade ederken sadece yüzde altı nokta beşi fırsat eşitliği olduğunu ifade etmişler değerli arkadaşlarım. yüzde yetmiş beşi bütün öğretmenlerin yönetici olmak için aynı fırsata sahip olmadığını ifade ederken yüzde sekiz nokta yedisi aynı fırsatlara sahip olduğunu ifade etmiştir ki bu sonucun çıkmasındaki temel argüman bize göre kıymetli arkadaşlarım, çok uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı'nda yönetici atama süreçlerinin mülakatlar marifetiyle yürütülmüş olması, yapılan sınavlarda sınav başarısının mülakatlar marifetiyle rencide edilmiş olmasından dolayı eğitim çalışanlarında, meslektaşlarımız, öğretmenlerimiz de Milli Eğitim Bakanlığı'nda yönetici olmak için diğer meslektaşlarımızla aynı koşullara, fırsat eşitliğine sahip değiliz algısı oluşmuştur. Evet, her ne kadar bir önceki bakanımız Ziya Selçuk döneminde başlatılan ve şimdiki bakanımız Sayın Mahmut Özer döneminde devam ettirilen mülakat puanının yazılı puanla eşit şekilde verildiği uygulaması devam ediyor olsa da hala yönetmeliğimizde mülakat uygulaması varlığını sürdürmekte. Bu da geçmiş tecrübeden dolayı meslektaşlarımızda mülakatlar marifetiyle hakkımız, hakkımızı alamayız endişesinin hala e, canlı şekilde varlığını sürdürmesine devam etmek, etmekte arkadaşlarım. Bu noktada bizim talebimiz mülakatın mevzuattan kökten kaldırılması. Hem ilk atamalarda hem görevde yükselme sınavlarında hem de yönetici atamalarında sadece yazılı sınav başarısı esas alınarak liyakat ve ehliyet temelinde yönetici atama süreçlerinin yürütülmesi temel talebimizdir. Öğretmenlerimiz yönetici olmak için fırsat eşitliğine sahip olmak noktasında öncelikle yapılması gerekenler sorulduğunda sırasıyla şunları sıralamışlar kıymetli arkadaşlarım. Birinci sırada yüzde yetmiş sekiz nokta altı oranında liyakate dayalı bir seçim sisteminin olması, mülakatın kaldırılması, yönetici atama puanlarının nesnel ve herkesin sahip olabileceği, olabileceği kriterlere göre düzenlenmesi, Milli Eğitim Bakanlığı'nda bakanlığı dışındaki yapıların atama sürecine dahil olmasının engellenmesi olarak ifade etmişler. Bu çok önemlidir. Biz yıllardır şunu ifade ederiz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı Milli Eğitim Bakanlığı yönetir. Adı ne olursa olsun, sıfatı, ünvanı ne olursa olsun dışarıdan yapıların Milli Eğitim Bakanlığı'nın başta yönetici atama süreçleri olmak üzere hiçbir sürece dahil olması, müdahil olması, yönlendirici, etki edici olmasına müsaade edilmemelidir arkadaşlar. Nitekim anketimizde meslektaşlarımız da bizim bu kanaatimizi doğrulayan bir e, sonuç ortaya koymuşlar. Sınav sadece bilgi ölçer kıymetli arkadaşlarım. Oysa ki öğretmenlik sadece bilmek mesleği değildir. Bildiğini aktarma mesleğidir. Dolayısıyla öğretmenlerimizin kariyeri planlanırken, uzman öğretmen ve baş öğretmen planlaması yapılırken bize göre esas alınması gereken tek kriter tecrübe, deneyim, kıdem olmalıdır. Hizmet yılı esas alınarak öğretmenlerimizin kariyeri planlanmalıdır diyoruz. Buna göre de on yılını doldurmuş her öğretmenimiz başka herhangi bir şarta bağlı kalmaksızın uzman öğretmen, yirmi yıl doldurmuş her bir öğretmenimiz de yine başka herhangi bir şarta bağlı kalmaksızın efendim baş öğretmen olarak değerlendirilmelidir. Sınavla kariyer planlaması yapmak öğretmenlerimizi gereksiz yeni bir tartışmanın göbeğine bırakmak demektir. Daha geç kalınmış değildir. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan beklentimiz öğretmenlerimizin kariyer planlamasını Türk Eğitim Sen'in bu makul ve gerçekçi ve uygulanabilir bu önerisi doğrultusunda değerli arkadaşlarım revize etmesidir. Revize etmesidir. Ee, zaten sendikamız kanun çıktıktan sonra kanunun uygulamasına dair hazırlanmış olan yönetmelik, yönerge ve kılavuzu başta sınav hususu olmak üzere öğretmenlerimizin mağdur edebilecek taraflarını, yönlerini iptal et talebiyle yargıya taşımış durumda değerli arkadaşlarım. İnşallah yargı sonucu beklemeden Milli Eğitim Bakanlığı meslektaşlarımızın beklentileri doğrultusunda Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu revize edecek e, kanun düzen, düzenlemeleri inşallah bir Ekim'de yeni yasama yılının başlamasıyla birlikte hayata geçirir diyoruz. Bununla alakalı da gayretlerimizi, görüşmelerimizi sürdürdüğümüzü kamuoyunun bilmesini istiyorum. Ankete katılan meslektaşlarımızın yüzde altmış üç nokta onu öğretmenlerin kendi aralarında kadrolu, sözleşmeli, ücretli gibi farklı istihdam şekillerinin öğrenciler açısından fırsat eşitsizliği oluşturduğunu söylerken yüzde on sekizi eşitsizlik meydana getirmediğini ifade etmiştir ki bize göre bu da önemli noktadır. Biz yıllardır şunu talep ederiz, şunu savunuruz, şu iddianın peşinde koşarız kıymetli arkadaşlarım. Kamuda aynı işi yapan kamu çalışanları farklı statülerde istihdam edilemez. Şimdi öğretmen odasına giriyorsunuz, kadro öğretmen var, sözleşmeli öğretmen var, yetmiyor bir de ücretli öğretmen var değerli arkadaşlarım. Bu olmaz. Aynı işi yapan öğretmenlerimiz farklı statülerde istihdam edilemez. Beklentimiz şu, e, sadece görüşlerimizin dinlenmesi değil, eğitim çalışanlar adına dile getirdiğimiz taleplerimizin de makul, gerçekçi. Öğretmenlik Meslek Kanunu yine biraz önce vurgu yaptığım gibi yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihindeki o Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki toplantıda gündeme geldik sendik olarak. Gerek yazılı raporlarımızda gerek e, şifahi görüşmelerimizde